Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Toca Life World oynuyoruz. Değil mi abi?
Yine bilmiyorum. Yine yapacaksın. Biliyor musun gizli yer falan?
Sesi full yok, ben bunu kulağıma taktım.
Takmayacaksın zaten.
Kulaklığı, kulaklığını atma.
Sus.
Şuraya basıyorsun şimdi.
Hmm.
Ama ilk önce buradan gizli yere gireceğiz tabii ki de.
Her yerinde gizli yeri var.
dokuz dokuz dokuz. Tabii ki de girdik.
Tamam.
Böyle üreticilere çıkıyor.
Allah Allah. Ver de hızlıca geçeyim ben. Sen ne bileceksin ha?
Tamam bunlar ben biliyorum.
Hadi başla.
Bunu taktım şimdi. Yükleniyor yazısı her zaman.
Gitti kahvede gitti mor yaptırdı.
Yaptırırım. Birazcık beklemen lazım.
Ha, yeni yer açıldı ama hiçbir yerin açık değil senin. Kötü bu. Kötü bu.
Çünkü yeni yer almadın sen bana.
Niye alayım?
Çünkü satın alman gerekiyor.
Yok almam, hadi oyna oyna. Ağlama da. Hayır, yer açılıyor.
Bir yer, iki yer açılıyor.
Olsun.
Şimdi dur. Bekle. Buraya girecek. Ben biliyorum. Yani. Sokma benim. Arkadaşlar bakın.
Telefona vurma.
<laughs> İnsan biliyor. Kendimiz yapacağız ilk önce.
Hadi yap. Her seferinde kendimi yapacağım ilk önce.
Evet.
Bak gizli yerleri dün bir önceki videoda iyice yapmışsın, yorumlara yazmışlar. Yaptım ben falan diye. Bir daha gizli yer göster.
Ama buradaki çok az gizli yerler biliyorum. Ama zaten burada çok az gizli yerler var. Şimdi kendim yapıyorum. Büyük tabii ki de.
Erkek ama bu.
Hayır kız yapacağım.
Erkek bu.
Saçımı yapıyorum bak.
Erkek.
Bak bak bak.
Allah Allah. Tipi erkeğe benziyor. Kıyafetleri erkek.
Dur daha kahverenginin tonu açığı olsun.
Hep erkek. Erkeğe benzemiyorum arkadaşlar. Bak. Saçları görmeyin. Erkek.
Aynen.
Erkek. Erkeğe benziyor Elif. Erkeğe benziyor Elif.
Bak görürsen gününü.
Erkeğe benziyor Elif. Ya tenimeni boş ver de yap hadi.
Dur.
Erkek karakter yapıyor zaten.
En sevdiğim elbisemi giyeceğim.
Ne giyeceksin?
Elbise giyeceğim elbise.
Hadi giy bakayım, bu mu?
Bu olur mu? Bilmem, bu da güzelmiş. Bu da olabilir.
Hepsi kötü. Hala erkek.
Şuna giyeceğim. Bunu mu giysem? Bunu. Ya ne yapıyorsun? Ya!
Oyna hadi.
Bunu giyeceğim. Aa!
<laughs> Ya hadi ya.
Ha, dur son bir tane daha kaldı. O nerede? Gözlük gözlük.
Bak bilgisayar.
Anladık, bilgisayarın güzel.
Senin var mı bilgisayarın?
Var.
Ney?
Excalibur.
Ney?
Excalibur.
Dur bey, ney?
Excalibur.
Ney?
Excalibur.
Benim eski laptopum.
Adım.
Excalibur.
Şimdi evimizi yapacağız.
Ne yapacaksın?
Evimizi yapacağız. Ama ilk önce ücretsiz hediyeleri almamız gerekiyor.
Ha öyle mi?
Evet. Aa! Ya. Bak güzel.
Tak. Bu kafası da boş.
Koy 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 koy.
Bu ne? Oha, sınırsız hediye alıyor.
Dur be. Gel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü hediye aldı.
Biralar varmış. Bunları da koyalım. Ha? Yuh be.
Hepsini al lan, gidiyor gidiyor.
Dur geri geri. Oradan geri geliyor.
Geri gelmez.
Geri.
Gelmiyor. Ha geliyormuş. Ben olsam hepsini aşağı indirmiştim şimdi. Bir daha ba bas basamıyorsun o düğmeye. Bak ver ben indireyim de gör.
Yapalım. Hadi iki tane kaldı son. Tamam dur hepsini açacağız. Şimdi buna basıyoruz.
Buna.
Açtık.
Aç hadi. Bunların ismi ne oluyor Elif?
Bu nasıl açılıyor?
Bunların ismi ne oluyor?
Ücretsiz hediye. Ama açılmıyor.
Kutu açıyoruz. Ver açayım ben.
Heh.
İki kere tıklayacağım mal.
Tamam.
Evet arkadaşlar bir sürü beleş hediye açıyoruz.
Dur şunu şöyle.
Oha bir sürü karakter var.
Dur. Abi sen aç. Ben açamıyorum.
Üf, Allah Allah bak şu şu. Bak getiriyorum böyle. İlk kere tıklıyorum. Bak.
Onu aç. Niye zor açılıyor bunlar?
Nasıl açıyoruz lan? Ne bileyim ben. Allah. Bu niye böyle lan? Şunu tut da ben açayım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi bunu açıyoruz. Allah. Allah. Lan biz niye açamıyoruz?
Lan çöp.
Hepsi üst üste bindi.
O çok normal abi. Bunun başka bir taktiği.
Arkadaşlar açılmıyor ha, bulduk.
Aa, Kurami. En sevdiğim şey Kurami.
Bu nasıl açılıyor lan?
Lan bildiğin ona basman lazım.
Oha.
Arkadaşlar şimdi telefon olsa direkt elimizle basar.
Açılmıyor arkadaşlar.
Neyse tut şunu.
Geç bu kutular ya, kötü bunlar zaten.
Açamıyorsun.
Neyse ama. Sonra açarız arkadaşlar.
Ne yapan?
Şimdi sonra açarız.
Ee.
Haydi diyor.
Arkadaşlar istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Çekelim. Her türlü oyun olur.
Hadi eve bakalım.
Paralı parası fark etmez.
Nereye koyayım?
Ama bak tam buraya. Buraya da olur. Buraya.
Tamam buraya.
Aa fakir küçük ev inşa ediyor. Bak hele bizim ev daha büyük bundan.
İçin, içini görsen
Bizim ev bundan daha büyük, küçücük ev bak hele.
öyle konuşma.
Niye?
İşte.
Niye?
Tamam hadi ücretsiz yerlere gidelim.
Lan. Heh.
Lan.
Evet arkadaşlar beleş yer. Beleş eve geldik. Küçücük.
Lan niye çıkılmıyor?
Nasıl çıkılmıyor?
Birileri çıkılmıyor.
Çıkılıyor. Tutacaksın yana doğru çekeceksin. Basılı sol tıka basılı tut, yana doğru çek.
Ha, burada çıkılma yeri.
Ne çıkılma yeri?
Dur şuraya bir bakayım. Tamam.
Burada işte.
Heh, bak. Bebeğim lazım ilk önce. Benim çocuğum var.
Niye?
Nerede biliyor musun bak. Çocuk burada bak.
Niye?
Şimdi arkadaşlar güzel yer gösteriyorum.
Gizli yerleri.
İlk önce buradaki bir gizli.
Evet arkadaşlar gizli yeri gösteriyor.
Burada gizli yerler var tabii. Herkes bilir bunu. Herkes var.
Lan ne yapıyorsun sen bu çöp kovasına?
Bakın şurayı görüyor musunuz?
Evet arkadaşlar gizli yer.
Elmas.
Nere?
Bura.
Aa burada elmas var.
Burayı açınca açılıyor işte. Herkes bilir.
Onu herkes bilirmiş.
<laughs>
Hadi ya Allah Allah.
Dur. Şurada da gizli yer var.
Gelmiş gizli yer gösteriyor. Sanki ben bilmiyorum.
Aynen. Aynen. Bak şuraya görüyor musunuz? Bunu da herkes bilir.
Oho, bunu herkes nasıl bilsin Allah Allah.
Bunu da herkes bilir ya.
Arkadaşlar herkes bilir diyor da kimse bilmez onları.
Aynen. Bakın şimdi buraya giriyoruz. Bakın bak. Bak şuraya bak. Şuraya giriyoruz. Bakın şuraya.
Nere?
Buraya giriyoruz.
Bak buraya. Bak buraya.
Girdiğimizde orada bir bebek oluyor.
Ne oluyor?
Bebek.
Ney?
Bebek. Bakın.
Tamam he.
Bakın bakın bakın.
Ney?
Bebek var.
Hani?
Görmüyor musun?
Ama şurada bebek var.
O benim bebeğim.
Bırakmışlar bebeği.
Hayır benim.
He, senin.
Ha benim.
Bir gidelim bırakmışlar oraya.
Hayır benim işte.
Bırakmışlar oraya. Sahiplendin sen de.
Ha.
Bırakmışlar oraya. Sokağa atmışlar.
Bir tane daha bebek yeri var, onu da göstereceğim.
Sokağa atmışlar.
Bir sus be!
Vallahi kafana bak bir vururum.
Gözü kalmış.
Çarparım bak.
Bakın arkadaşlar.
Sinema yerine geldik. Tiyatro yeri.
Burada bir bebek var.
Oha bir sürü maske var. Ama bak şu Elif'e benziyor ha. Şu.
Bakın bu bebek.
Elif'e benziyor şu. Şu da benziyor.
Burada da bebeğimiz var ama saçlı bu.
Bu da siyah bebek.
Saçlı bebek.
<laughs> Yeter. Şimdi başka gizli yer burada var.
Video fikirlerini yoruma yazınız.
Burada gizli yer var.
Yazın.
Burada gizli yer yok. Lan! Dur.
Hop.
<laughs> Var burada.
Hop. Arkadaşlar bak. Basayım bunu.
Aa! Hayır bakın burada da bir gizli yer var.
Burada çöp kovası var. İçine gir Elif.
Ha bakın.
Evin geldi. Bak Elif'e benziyor.
Şuraya görüyor musun? Bakın buraya görüyor musun?
Elif'e benziyor. Nereden bilmiş hemen kendini görünce tabi Allah düştü.
Bak. Tövbe. Başka gizli yer yok.
Yok mu?
Avatar Verse'e girek. Avatar.
O da bir dahaki videoda artık.
Ama orada daha çok gizli.
O zaman arkadaşlar ne diyoruz?
Abone olmamayı, tintine basmamayı, like atmamayı.
Abone olmayı, like atmayı ve videoya abone olmayı unutmayın.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Bay bay.